Merhaba arkadaşlar. Bugün yine video çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar, şimdi okulla ilgili bir video çekiyorum. Arkadaşlar, biz dün hafta bitirdik A harfini. Şimdi M harfini öğreniyoruz. Siz hangi harftesiniz? Yorum yazın. B olabilir, C olabilir, D olabilir. Hepsi de olabilir. L olabilir. İ olabilir. Arkadaşlar, şimdi ne düşünsem? Arkadaşlar, siz tamam mı? Yorum atın. Büyük harfteysin, küçük harflere geçtiyseniz yorum atın. Annem yorumlarınızı okuyacak. Yani elini çek, elini çeken elini.
<laughs> Alparslan, bütün okullar, tamam mı? Müfredata göre gider. Müfredat ne demek?
Ne demek?
Yani belli bir liste çıkarılır, tamam mı?
Hı.
Herkes, bütün okullar ona uymak zorunda, o kitabın gidişatına. Tamam mı? Şimdi sen A harfini görüyorsan ilk harf, ilk haftalarda herkes ilk haftada A harfini öğrenmiş olur.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi ikinci harfi ne? N harfi. Şimdi herkes hangi harfe geçecek A'dan sonra? N harfine. Yani ülke genelinde herkes ikinci harfi N. İkinci ya da üçüncü hafta bu alfabeye geçilir.
<laughs>
N harfine, pardon, N harfine geçilir. Tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Hani videoyu <laughs> mahvettin.
Mahvettim. <laughs> Çok kısa bir şeyler anlattım işte Alparslan. Burada
2 dakika oldu anne. Evet arkadaşlar.
yani Sürekli oyun.
Arkadaşlar, bakın şimdi. Bu videoya bir sürü like gelirse bu videonun süper uçma videosunu çekeceğim. Süper uçma. Böyle havaya uçacağım, sonra havadan yine düşeceğim.
Evet. <laughs> Alparslan.
Mesela söyle gibi olabilir.
Ben seni çekerim.
Böyle. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Uf. Geldim arkadaşlar.
Alparslan
Arkadaşlar bay bay. Videomuz bitti.